Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sille'ye geldik. Konya'yı geziyoruz yine. Konya'da çok tavsiye ettikleri yer Sille Mahallesi'ydi. Sille Mahallesi'nde Ela Ana Kilisesi, yani tam adını hatırlayamadım şu anda. Bir oraya gitmeyi düşünüyoruz. Bir de Sille'yi gezmeyi düşünüyoruz. Sille çok eski, 5000 yıllık bir geçmişi olan bir yerleşim yeriymiş. Hristiyanlık döneminin eski dönemlerde Hristiyanlığın merkezlerinden sayılıyormuş. Hemen şöyle biz arabayı şöyle bir yere park ettik. Buradan beriye giriş yok zaten. Hemen şöyle yan tarafta taş evler falan var zaten. Bir nostaljiklik var. Hemen şurada bir türbeli yapı gördüm. Onun için hemen şöyle ona doğru yaklaşıyorum. Ak hamam, hamammış. Şöyle camlı şeyler zaten genelde hamam oluyor. Hemen şöyle bilgilerini bir okuyayım. Sizler için de çekeyim. Şöyle arkadaşlar netleştirdim. Kendim de okudum. Sizler için de netleştirdim. Şöyle ilerleyeyim, bir etrafına bakayım. Bu bina Tarihe Vefa projesi kapsamında Selçuklu Belediyesi tarafından restore edilmiştir. 2006'da restore edilmiş. İçeriye girişi yok. Sille böyle tatlı turistik bir mahalle gibi geldi bana. Yani daha doğrusu biz gidilecek yerine tam gidemedik mi? Onu da anlayamadım. Şöyle hamamın etrafından da biraz göstereyim sizlere. Şöyle hemen yukarısında da bir dağ var. Taş düşmesin diye de daha doğru düzgün kapatmışlar. Önlemler almışlar. Hemen şöyle. Şöyle güzel güzel kafeler var. Güzel böyle taştan evler var. Ya bildiğiniz Aya Elena Kilisesi varmış. 700 metre ilerideymiş. Bir oraya doğru ilerleyelim. Şöyle burada da çocuklar, yaşlılar falan herhalde evde yaptıkları şeyleri getiriyorlar. Mısır haşlamışlar. Mısır falan satıyorlar. Böyle nostaljik bir şey, mahalle gibi. Çok hoşuma gitti benim. Evet, bunlar da benimkiler. Evet, bakalım.
Şöyle devam ediyoruz. Ella Kilisesi'ni, Aya Elena Kilisesi'ni bulana kadar yürüyeceğiz. Yürürken de sizlere şöyle videosunu çekmek istedim sokağın. Sokak şöyle Arnavut kaldırımlardan oluşuyor. Şöyle taştan evler var. Yapıların hepsi taştan zaten. Çok böyle değişik, otantik kafeler mevcut. Mesela şöyle sedirli kafeler var. Minderli falan. Farklı, değişik bir sürü yer var. Şöyle mahalleyi gezmeye devam ediyoruz. Gözüme şurayı kestirdim. Çok güzel gözüküyor. İşte dönüşte bakalım. Yani burada bekliyorlar. <laughs> Davet ediyorlar kafelere. Ben de şurayı gözüme kestirdim. Çok güzel gözüküyor. Yukarıda biraz manzaralı bir yer. Tabii şu taraflardakiler de daha manzaralıdır diye düşünüyorum. O yüzden şu an bir yere oturmadan ilerliyoruz. Bir bakacağız etrafa. Ne olursa şöyle hediyelik eşyalar satan yerler falan var. Çok güzel hediyelikler mevcut. Buralardan hediye almak isterseniz. Esat, bir Mehmet'i getirir misin? Neden?
Alma işte. Hangisiyle oynuyor ki eve dolduruyor?
Bir dene bakalım Mehmet. Hadi bir dene. Şöyle çok güzel şeyler yakaladım. 75 liraymış fiyatı. Mumluklar çok güzel gözüküyor. Gelip buradan daha farklı şeyler de bakabilirsiniz tabii. Her yer hediyelik dolu. Çok güzel hediyelikler var. İnciler, boncular, inciler, <laughs> boncuklar, kafeler. Çok fazla kafe var. Yani nüfus olarak ne kadar hiç bilmiyorum. Herhangi bir tabela da görmedim. Ama arka tarafa doğru kalabalık duruyor. Acaba biz yanlış mı geldik? Şu yukarıdaki mağara kısmına mı gitmeliydik? Bir şu an düşündüm. Eski yerleşim yeri deyince sadece böyle bir şey beklememiştim. Kafeci abilerden bir bilgi aldık. Yani daha ileride müze falan varmış, kilise varmış. Onlara doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Bu kısım sadece kafelerden oluşuyormuş. Şöyle kafeleri açtıktan sonra sanırım şuralar yukarıdaki evlere gidiyorlar. Hemen şurada müzeye doğru ilerliyoruz. Bu arada şöyle kafeleri göstereyim. Bu kafelerin hemen yan taraflarında da aradan bir su kanalı geçiyor. O su kanalının yan taraflarında da kafeler mevcut zaten. Videoda görmüşsünüzdür.
Şu yukarısındaki dağlar beni çok korkutuyor ama böyle şeylerle kapatmışlar. Tellerle tamamen ön tarafını kapatmışlar. Bir de üstlerine ayrıyeten tel çekmişler. Sanırım en eski yerleşim yerleri dedikleri yerler şu karşıdaki mağaralar. Ama tabii oraları açmamışlar herhalde böyle gezintiye. Şuralar var. Bakalım. İlerliyoruz. Nereler varsa. Bu evler var ama bu evler yeni restore edilmiş evler gibi geldi bana. Çok tarihi bir şey değil gibi. Hemen karşıda da restore edilen yerler var. Bir cami minaresi var eski olduğunu düşündüğüm. İlerliyorum. Evet arkadaşlar, bunun gerçekten şeyi eski. Minaresi eski. Cami Çay Camisi'ymiş. Hemen şöyle bir köprüden geçiyorsunuz ve öyle giriyorsunuz camiye. Güzel gözüküyor. Farklı bir aurası var. Hemen şöyle ileriye doğru bir geçip bilgilerini size okumak istiyorum. Hala da kullanılan bir cami. Eşim şimdi gitti namaz kılmak için. Çay Moskuyu. Eser bir zamanlar kalabalık bir çarşı yeri olan Sille Deresi kıyısında olan çarşı camii olarak yapılmış. Çarşının boşalmasıyla ve yerine evlerin yapılmasıyla bir mahalle camisi haline gelmiştir. Şöyle de çekeyim, siz de bilgileri okuyabilirsiniz. Evet, bu şekilde Çay Camisi. Şöyle manzarası da çok güzel. Kilise biraz daha ilerideymiş. 10-15 dakika yürüme mesafesi gerektiriyormuş bu camiden sonra. Yine bu kısımda da bol bol kafe var. Çok fazla kafe <laughs> olduğunu düşünmeye başladım hatta. Şöyle kafeler de böyle farklı farklı işte şeyleri var, ortamları var, auraları var. Farklı konseptlerde hazırlanmışlar. Böyle ama güzel yani. Hepsi çok hoş. Şöyle yine kafeler devam ederken aralarda böyle süs eşyaları satan yerler oluyor. Çok güzel takılar falan oluyor.
Şöyle çok fazlaca çömlek var. Çömlek satılıyor. Güzel gözüküyorlar.
Öbüründe bir şey yok.
Şöyle değişik çok çeşitli kafeler var. Kayseri'de Eski Talas diye bir yer vardı. Orayı çok andırıyor. Oraya benziyor. Ama daha büyüğü. Daha büyük, böyle daha uzun. Zaten eski, burası da eski yerleşim yeriymiş. İşte eski yerleşim yerini turistik bir yere çevirmişler. Yani bu şekildeymiş aslında. Bir de kilise var. Yani tarihi olarak gezilebilecek müzeler falan var. O şekilde. Evet, kafeleri bayağı geride bıraktık. Kafelerden başlıyoruz işte. 15-20 dakika falan sürüyor şu kısma gelmemiz. Hala kiliseyi bulamadık. Ama şurada olduğunu düşünüyoruz. Sorduğumuz kişilere falan da istinaden. Yani araba parkından arabayı otoparka park ediyorsunuz. Öyle kafeleri aşaraktan o caddeden ilerleyerekten 20 dakika falan
Biz gelip aslında buralarda da durulur.
sürüyor. Ama tabii arabayla direkt düz devam edip o yukarıdaki yoldan ya da iç kısımda yol var mı onu bilmiyorum ama arabayla üst taraftan düz gelerekten de kiliseye kafeleri gezmeden direkt ulaşabilirsiniz ama bence kafeleri de gezin. Çok güzeldi. <laughs> Farklı, nostaljik, değişik kafeler vardı. Buranın çok yukarısında da Sille Gölü varmış. Arabayla gitmek gerekiyormuş. Yürüyerek çıkamıyormuşuz. Daha doğrusu Sille Gölü değil, Sille Barajı. Baraj parkı varmış. Oraya da arabayla çıkılması gerekiyormuş. Oraya çıkıp çıkmayacağım şu anda meçhul. Hemen şöyle size Sille'yi bir göstereyim. Yukarıda da bir Sille'nin bir şeyi daha var sanırım. Ne olduğunu bilmiyorum ama acaba burası hamam, orası da şey mi, kilise mi bilemiyorum ama devam edelim. Buradakini gezelim bakalım. Daha önce de gezip sonra çekmiyorum videoları. Gezerken sizlere de video hazırlıyorum. O yüzden ben de çok net şurası şu burası bu diyerekten ilerlemiyorum ama bence burası kiliseye benziyor. Güzel de duruyor. Eski taştan restore edilmiş tabii ki de. Çoğu yer gibi o da restore edilmiş. Hemen şöyle ilerleyelim bakalım.
Evet arkadaşlar, burası kapalıymış şu anda. Çok talihsiz oldu. Saat 6'da kapatıyorlarmış. Hemen şöyle. Tarihe Vefa Projesi kapsamında Selçuklu Belediyesi tarafından 2012'de restore edilmiş. Burası kilise olarak kullanılmıyormuş. O yüzden müzeymiş. Müze olarak kullanılıyormuş. Hemen karşı taraftakinin ne olduğunu sorduk. O da kilisenin küçüğü olan şapelmiş. Zaman müzesi olarak kullanılıyormuş orası da. Orası da yine 6'da kapanıyormuş. Ya maalesef hiçbir yere gezemedik. Şu karşı tarafta görünen de camiymiş ama hiç kullanılmıyormuş. Girilemiyormuş da. Bu şekilde Sille'ye gelirseniz 6'dan önce yetişin. Çünkü 6'da kapanıyormuş. Evet, biraz üzüldük. Ne yapalım? Hakkımızda hayırlısı. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.